Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Anadolu Selçuklu bin iki yüz iki senaryosunda e, dördüncü Haç Seferi'ni oynayacağız. Burada bin iki yüz dört yazıyor. Siz ona kanmayın. E, her neyse. Birkaç tur şöyle geçsin. O, o sırada biz de e, ne dedim ona? Birinci puanını verelim. Ekonomi büyümesi, vergi geliri, üretim geliri, yönetim, ordu bakımı, araştırma. Tam ticareti çok kasmaya gerek yok. Ee, ilk olarak şunu bir kapat. Ee, ilk olarak şöyle yapacağım. Şuraya ordu koyacağım ki e, Eyyubiler bana saldırmasın. Çünkü e, birkaç denememde saldırmışlardı bana. E, bu kanalın ismi zaten belki beni izleyenler bilir. İsmi Hikaye Anlatan. Ee, yeni başladım. Bir iki haftalık bir ara vermiştim. Bazı e, özel nedenlerden dolayı. Şimdi geri döndüm Allah'ın izniyle. E, bir daha hiç öyle iki hafta, üç hafta ara vermeden devam edeceğiz serilerimize. Neyse geçerken biraz e, şöyle hızımızı arttıralım. Ee, Anadolu Selçuklu Devleti olarak ilk başta bu neydi bunun ismi? Kilikya Ermeni Krallığı, Antakya Prensliği, Kıbrıs Krallığı ve Trabzon İmparatorluğu'nu aldıktan sonra bu ne la? Şey bir dakika ismini okuyacağım. Ahlat Şahlar Beyliği ile Ahlat Şahlar Beyliği'ni alacağız. Azerbaycan ne alakalı? Azerbaycan. Oğlum Azerbaycan bir dakika. Sovyetler Birliği yıkıldıktan sonra kurulan bir ülke değil mi? Ne alaka şimdi bu? Evet, Azerbaycan ee, geçmişe yolculuk yapmış zaman makinesinde. Her neyse esprimizi yaptıktan sonra. Ee, şimdi biraz şöyle az bir miktar. Az değil gerçi çok şöyle bayağı bir yani yatıralım, ekonomiye yatırım yapacağım.
Yatıralım. Çünkü ekonomiye yatırım yapmak önemli. Yatırım yapmazsak çok zor ilerleriz bu oyunda. Ee, başka kanala destek olup e, abone olmayı, videoyu beğenmeyi e, ve aşağı istediğiniz başka seri varsa onu yazmayı unutmayın. Bu arada ya Eyüp'le işte yine ilişkileri askıya aldılar. Neden aldıklarını ben de bilmiyorum. Ee, Deşeli Kıpçak'la ilişkileri değiştirelim. Kumanlar. Bunu bilmiyorum. Kumanlar değil de burada başka ilişki geliştirebileceğimiz, bize yakın olan ve güçlü olan bir devlet yok. Var da o da iyi bile. Onlar da bizi istemiyorlar. Bu yüzden bayağı bir sıkıntı çekeceğiz. Her neyse. Bir ekonomimizi geliştirelim biz. İnşallah sesim gidiyordur ya. Rabbil alemin amin. Ee, şimdi yetmiş beş olunca ee, ekonomimiz yetmiş beş olunca bırakacağım. Çünkü yetmiş beş ekonomi ile bayağı bir kalkınırız. Evet, geç geç turlar bitmiyordu. Şimdi Kilikya Ermeni Krallığı'nı alalım bence. Birkaç tur sonra Kilikya Ermeni Krallığı'nı almaya başlayacağım. Aldıktan sonra seksene basacağım. Ekonomi, ekonomi seksen olduktan sonra e, başka neler yaparız? Nüfus artışına para veririz. Çünkü bu oyunda ordu basmak bayağı önemli bir şey. O yüzden nüfus artışına önem vereceğiz. Tamam. Güzel bir ekonomiye ulaştık. Ekonomi sıralamasında kaçıncıyız? Hemen açıp bakalım bir. He, çok iyiyiz. Kaçıncıyız oğlum? Kaçıncılık bu? bir, iki, üç. Ya buradan bakılıyormuş.
Aa, bakamıyoruz. Neden? Neyse. Ama bayağı bir gerideyiz. De. Yani şu an bize kafa tutacak bir yakınımız öyle aman bir ekonomi yok Eyyubiler dışında. Yatırımları ee, kesiyorum. Ve gelirimiz yirmi bin dukata çıktı. Şimdi harita modları, istihdam edilebilir nüfus. Dakika. Hareket puanı yok diyor. Ne yazık ki. Oğlum neden eyalet istikrar ben ordu bastıktan sonra şey oluyor? Hayırdır siz? Oğlum ben sizin, tamam mı? Efendinizim, bana itaat edeceksiniz. İsyan misyan yok. Abi böyle şey mi olur ya? Hemen şöyle iki bin iki bin gönderelim. bin altı yüz buraya. Kalan buraya. Şunu şuraya kaydır. Sonra üç bin buraya. bin buraya. dokuz yüz buraya. Kalan sekiz yüz yetmiş bir ordu da buraya. İlişki geliştirebiliyor mu? Eyyubilerle ilişkimiz gelişsin de kaç oldu? Onun altına düşsün de bir saldırmazlık paktı imzalayalım. Ee, saldırmazlık paktı. Kabul ettiler. Çok güzel. Ee, yani şu an için rahat rahat istediğimiz herhangi bir ülkeyle savaşa girebiliriz. Hemen girelim. Kilikya Ermeni Krallığı artık sona eriyor. Ve Anadolu'daki bir rakibimizi eliyoruz. Aa, aa neden böyle oldu? Hiç iyi. Aa, ee, herifler başkentimize girecek.
Ee, iki bin şuraya, kalan bin üç yüz buraya. Hareket puanı yok. Hmm, biraz yönetiyor olabiliriz devleti. Sıkıntı yok. Abi. Hocam bir şey demiyorum. Gerçekten bir şey demiyorum ya. Yuh artık. Bu, bu kadar olmaz ki. Lütfen artık teslim ol. Yeter ya. Ben seninle mi uğraşacağım her gün ya? Ama. Bit abi. Evet, çok güzel. Kilikya Ermeni e, Krallığı da hemen bitsin. Talep gönder. Evet. Ve topraklarımıza yeni bir devlet katıldı. Tamam. Ne olur ne olmaz diye e, bu ordum başkentte kalacak. Şöyle kalan kalan da gitsin. Sınırlarımızı güçlendirelim. on üç binlik bir ordum var. Ee, Arman gönderelim. Lütfen kabul edin. Şu Eyyubiler bizi yok edebilir. Hmm, hmm, güzel. Güzel. Bir de ilişki geliştirelim, tam olsun. Lütfen. Biz sizi seven bir devletiz. Hmm. Şimdi hiç hız kaybetmeden hiç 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 hız kaybetmeden hemen şuralarda ordularımızı basalım. Hareket puanımız yok. Trabzon İmparatorluğu'nda fethettikten sonra bölüm bitireceğim. Bu açılış bölümüydü serimin.
Hmm. Hemen saldırıya da geçelim. İlk olarak başkentlerine saldırmayacağım, yani Trabzon'a saldırmayacağım. Onu da hemen söyleyeyim. Çünkü orada bir kale var. Evet, hareket puanımız bitmiş. Orada bir kale var. O kale bizi çökertebilir. Baksanıza ne kadar orduları var yani. Uf, bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum. Bu biraz sıkıntı gibi. Biraz. Hareket puanı yok. Çok güzel. Ee, <laughs> hareket puanı yok. Ama bilin bakalım onları yok edebileceğimiz bir güç var elimizde. Nedir o güç? İlerleme. İlerliyoruz ki bize saldırmasınlar. Bu arada hemen Trabzon'un, e, Trabzon İmparatorluğu'nun hemen, e, kalan şehirlerine de saldıralım. Orduyu alalım. Ordu bir Türk toprağıdır. Hareket puanı bitti. Hep bitiyor burada. Hep. Ee, hemen şöyle alalım. Yani Trabzon artık son demlerini yaşıyor. Svetpol'e bir ordu çıkartacağım. İnşallah yanlış okumamıştım ismini. Hemen tüm ordumla saldırıya geçiyorum. Bunları hemen fethedip bölümü bitireceğim. Yani Antakya kontrolü, e, alabilirsem tabii. Aa, aa. Hocam. Lütfen ama ya. Saygılı olalım birbirimize. Birbirimize sevgili, saygılı olalım. Lütfen benim savunma hattıma saldırma da ne yapıyorsan yap. Çünkü benim savunma hattım benim için önemli. Ee, şurayı alamıyoruz. Bir tur geçelim.
Ee, şuraya bir saldırı düzenleyelim. Çünkü burası önemli. Bu arada, e, çıkarma ordumuzda, e, bir dakika. Biz çıkarma ordusu göndermedik mi? Yoksa o yenildi mi? Galiba yenildi. Evet. Olabilir. Yenilebilir yani. Yenilmesinden bize hiçbir zarar doğmaz. Hemen şuradan da kuşatmalara başlayalım. altı binlik bir orduyla saldırıyorum. Uf. Uf. Başkent düştü. Başkent düştüyse artık çok geç. Tüm ordumuz bitti yani. Başkent çünkü düşmesi çok büyük bir kayıp. Sivastopol'e, e, Kırım'a çıkıyoruz. Orada bitecek. Onun hiçbir şansı yok. Ya, o orada bitmeye mahkum. Bakın görüyorsunuz zaten çok bir adamı kalmadı. Bu şehri düşünce teslim olacaklar. Ee, hala olmadılar. Neden olmadılar? Ben de bilmiyorum. He, şimdi anlaşıldı. Hemen şunları alıp üzerlerine yürümeye başlıyoruz. Hadi bakalım. Ya şimdi bir şey demek istemiyorum da. Ya çok da bir kurtuluşunuz yok. Yok yani. Ama bu neden hareket puanı bu kadar çok bitiyor yani? Hemen on iki ile çık. on iki ile çık, bitir işlemini. Şu Anadolu'daki toprakları bitince teslim olurlar diye zannediyordum da adamlar hemen evet, teslim oldular, evet. Barış müzakereleri. Trabzon İmparatorluğu'nu da ülkemizin sınırlarına katıyoruz ve devletimizi, Anadolu Selçuklu Devletimizi büyütüyoruz.
Şimdi aslında ya Antakya bir sonraki bölüm, yani yarın hem İskenderun yani Antakya Prensliği ve Kıbrıs Krallığı gel. Kıbrıs Krallığı'nı fethederiz. Belki Allah şartları da fethedebiliriz. Onları da bir alalım. Onların da bir asimilasyon işlemleri olacak. Hepsinin yaptık. Ee, görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler, iyi geceler.